Arkadaşlar merhabalar. Türkiye'yi muhiya taşıyacak Metafizik Sözleşme Kod:Fatima13 projemizin çalışma ve araştırmaları devam etmektedir. 2023'e kadar bu çalışmalarımız aynı hızla, aynı şekilde, rutin bir şekilde devam ediyor. 2023'te sonra, yani 1 Ocak 2023'ten sonra bu projemiz danışmanlık şirketine dönüşecek. Tabii danışmanlık şirket haline geldikten sonra projemizin hedef ve amaçlarında bir değişiklik olmayacak ama şirket haline geldikten sonra ister istemez buraya dahil olacak insanların sayıları fazlalaşacak. Yani 1000 hisseli bir şirket haline gelecek. Bu projemizin amacı, evet, merkezinde bulunan ünlü eşkıya Volçan Voyvoda olmasına rağmen bu gitgide genişleyecek arkadaşlar. Hem maddi olarak genişleyecek hem de buna üye olan veya hak sahibi olmak isteyen kişiler vasıtasıyla genişleyecek. Tabii buraya şirket hissedarı yaptığımız kişiler belli kariyerlere sahip, belli özelliklere sahip, dünyanın çeşitli yerlerinden insanlar olacak. Bunlar hissedar olabilmek için elbette ki belli şekilde belli ücretler ödemek zorundalar. Bunu da zamanla zaten buradan videolarımla sizlere buradan duyuracağım. 2023 hedefimde şirketin değerine 66 milyar euroya çıkarmak. Yani bu belki sizler isteyenler, izleyenler için biraz afaki bir şey olabilir. Ama ben bu miktarı söylüyorsam bu miktara Rabbimin lütfuyla inşallah ulaşacağım. Yani hiçbir söylediğim şey böyle kafadan atılma, araştırması yapılmadan, altyapısı oluşturmadan, yani deniyor ya, feedback yapılmadan hiçbir zaman söylenmez. Mutlaka mutlaka bunun bir dayanağı vardır. Elbette bir hedef olması gerekiyor. Bu hedef olmazsa ilerleme kaydedemeyiz. Bunun ücretleri Elbette ki belli çalışmalardan sonra artacak. Şu andaki talep ettiğim miktar 66 milyon euro. Fakat bu zamanla araştırma yapıldıkça, veriler yükseldikçe, yani bilgi yükseldikçe bunun elbette ki fiyatı da artacaktır. Yani hak sahibi olanlar için söylüyorum, olmak isteyenler için söylüyorum. Ve bu şirketleştikten sonra bu projeye dahil olmak isteyenlerin bazı özelliklere sahip olması gerektiğini söylüyorum. Yani herkesin parası var, herkes bundan hisse alabilir, hak sahibi olabilir diye bir durum kesinlikle yok. Şimdi bunları konuşurken belli bir bilgim olduğu için konuşuyorum. Çünkü bu global dünyada, yani 2023'ten sonra şekillenecek yeni dünya düzeninde bu metafizik olaylar çok çok daha önem kazanacak. Ve size şunu da söyleyeyim. İleride göreceksiniz, bu projenin tamamını tek bir kişi demiyorum. Siz anlamışsınızdır. Kişi olarak söyleyeyim ki şey olmasın. Tek bir kişi alacak. Onun tüm parasını ödeyip. Bunu da net bir şekilde bildiğim için söylüyorum. Çünkü araştırmalar sürdükçe, yeni bilgiler edindikçe, yeni maddi katkılar oldukça projenin ister istemez değeri yükselecek. İnşallah 2023'e kadar ve 2023'e kadar olan hedefim ve 2023'ten 2024'e kadar olan hedeflerimi de en kısa sürede gerçekleştirmeye çalışacağım. Bunun için çok büyük gayretler sarf ediyorum. İnşallah buna da ulaşacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kalbiniz nurla dolsun. Görüşmek üzere.